Hatay'dan 100 kilometre savaş var. Milletin haline bak. Selamünaleyküm. Uyuyoruz, hala da uyuyoruz, uyuyoruz. İlla bombalar mı kafamıza düşeceğiz, uyanacağız? Savaş konumuna geçeceğiz. Laylım hayat yaşamayacağız. 50 tane ayakkabı almayacağız, 20 tane don almayacağız. Savaş konumuna geçeceğiz.
Bu hayat pahalılığını konuşmamak için her türlü pılım fırıldağı yapıyor millet. Bu hayat pahalılığını dile getirmiyorlar. Türkiye'yi işte uyutuyorlar ayakta.
Demokrasinin, hakkın, hukukun, adaletin olmadığı bir ülkede yaşıyor insanlar. Bu kadar yolsuzluk var, bu kadar hukuksuzluk var, adaletsizlik var, işsizlik var. Kamuoyu bunları tartışmaz. Gündemi farklı yerlere yönlendirmeye çalışıyorlar.
Siyasetinde neler olduğunu soruyoruz.
Kısa ve öz. Hatay'dan 100 kilometre savaş var. Milletin haline bak. Selamünaleyküm. Savaşta 100 kilometre. Uyuyoruz, hala da uyuyoruz, uyuyoruz. İlla bombalar mı kafamıza düşeceğiz, uyanacağız?
Savaşta olduğumuzun farkında mı değiliz yani?
Evet değiliz. Değiliz. Adam 100 kilometre ya Hatay'dan. Lübnan 100 kilometre, 100 kilometre say istersen. Ama ne yapacağız?
Ne yapacağız peki?
Tedbirimizi alacağız abicim. Tedbirimizi alacağız. Harman sarman yemeyeceğiz, içmeyeceğiz. Tedbirimizi alacağız. Savaş konumuna geçeceğiz. Laylım hayat yaşamayacağız. 50 tane ayakkabı almayacağız, 20 tane don almayacağız. Savaş konumuna geçeceğiz. Çanakkale'ye bakacağız. Nasıl uzay ecdadımız mücadele etti. Ama salla gitsin. Abi boş ver. TikTok'a devam.
Siyasetten ziyade bu hayat pahalılığını konuşmamak için her türlü pılım fırıldağı yapıyor millet. Bu hayat pahalılığını dile getirmiyorlar. Gittikçe zamlar, sen şimdi diyorlar ki asgari ücreti %25 zam yapılacak. Şimdi piyasa olmuş %100 zam, her şeye %100 zam gelmiş. Asgari ücret yok öyle bir şey ya. Dünyanın enflasyonda birinciyiz, hayat pahalılığında birinciyiz, kirada birinciyiz. Böyle bir dünya yok ya.
Yani siyasetin sürekli gündem değişmesi sizce bu ekonomiyi konuşmamak için mi yani?
Evet, doğru söylüyor. Ekonomiyi konuşmamak, hayat pahalılığını konuşmamak, gençlerin sorunlarını konuşmamak, emekliyi konuşmamak için böyle bir düzen kurmuşlar gidiyor. Kadınları konuşmamak, işte cinayetleri konuşmamak, böyle bir düzen kurmuşlar gidiyor. Türkiye'yi işte uyutuyorlar ayakta. Gençler yurt dışına boşa mı gidiyor ya? İstanbul'da 20 bin liradan aşağı ev yok ya. Sen ne diyorsun ya? Gel de geçin ya. Bir çay olmuş 25 bin lira, bir simit olmuş olmuş. Dünyanın en pahalı ülkesi ya. Git pazara 50 bin liradan aşağı bir şey yok ya. Onun için dünyada en pahalı ülke Türkiye. Kirada olsun, evde olsun. Adam yıllardır çalışıyor, 20 bin lira alamıyor ya emekli. Düşün ya. Bu Türkiye ne hale gelmiş ya. Bu duruma getirenler utansın. Ne diyeceğim ben? Başka bir şey demeyeceğim.
Siyasetini soruyoruz. Biliyorsunuz son günlerde birazcık hareketli siyasetimiz. Neler oluyor siyasette?
Her zamanki tiyatrolar oynanıyor. Başka bir şey olmuyor.
Tiyatro mu hepsi?
Tabii.
Peki niye bu kadar karıştı son günlerde?
Şimdi ulusal kimliği oluşmamış bir toplumda yaşıyoruz. 101 yıldır bu ülkede daha ulusal kimliği oluşturamadılar. Toprak reformunu oluşturamadılar. Sokaktaki insana sorun, kendini nasıl addedecek? Türk, Türk, Kürt, Çerkez, Laz, ulusal kimliği oluşmayan bir toplumda bu gibi şeyler gayet normaldir. Çünkü 100 yılda ayrıştırılmış bu toplum. Dini olarak ayrılmış, milliyet olarak ayrılmış. Ondan sonra kalkıp harma Anlamak çok zor.
Bütün karışıklıklar bu yüzden mi aslında?
Tabi. Demokrasinin, hakkın, hukukun, adaletin olmadığı bir ülkede yaşıyor insanlar.
Peki siyasilerimiz de insanların kafasını biraz karıştırıyor mu size göre? Yani insanlar çok...
Siyasetler alternatif merkezlidir. Efendileri ne derse onu uygularlar. Bu da bir talimat uygulamasıdır. Bir zemin yokluyorlar. Halkın nabzını ölçüyorlar.
Yani halkın nabzını ölçmek aslında son günlerdeki yaşadığımız olay.
Evet.
Peki ne çıkarmış olabilirler sizce bu nabız ölçmeden? Ne sonuç çıkmıştır?
Ya şimdi bu ülkede bu kadar yolsuzluk var, bu kadar hukuksuzluk var, adaletsizlik var, işsizlik var. Kamuoyu bunları tartışmaz. Gündemi farklı yerlere yönlendirmeye çalışıyorlar.
Yani gündem dağıtma aslında.
Tabii. Yani nedir şimdi bu ülkede azmanlar, uzmanlar dediğimiz insanlar 15 gündür neyi tartışıyorlar? PKK'yı tartışıyorlar, Bahçeli'nin çağrısını tartışıyorlar vesaire. Bu arada neler oluyor? Bir de işin arka planına bakmak lazım.
Yani aslında insanlarımızı kandırıyor mu siyaset?
Tabi. Bu ülkede hiçbir zaman halkın iradesiyle siyaset yapılmamıştır. Seçilenler, halkın içinden çıkanlar, biraz kaba bir deyim olacak, bağışlayın, halka düşman olmuşlardır. Onlara tepeden bakmışlardır. Onun için de pek olumlu bir şey beklemeyin bu şeyden yani.
Nasıl çözülecek bunlar? Yani Türkiye'nin bu sizin bahsettiğiniz problemleri, ayrışmalarımız nasıl çözülecek? Bunun son nokta nasıl konacak?
Ya şimdi bir parlamento düşünün. 600 milletvekili var, besliyoruz orada. Niye açılım yapıyorlar? PKK'nın veya buna benzer örgütlerin. Ya elinizi tutan mı var? Avrupa normları denen bir şey vardı. Getirirsiniz siz orada yasanızı geçirirsiniz. Demokratik bir anayasa yaparsınız. Herkesin hak, hukuk, eşitlik temelinde yararlanabileceği, kendini ifade edebileceği, kültürünü, geleneğini, örfünü, adetini yaşayabileceği bir toplum yaratırsınız. Diğerlerine gerek yok. Onlar ister istemez size katılır. Veya bir gerekçeleri kalmaz. Ama ne yapıyorlar? Bu işi pazarlık meselesi yapıyorlar. Kim ne alacak, kim ne verecek? Benim himayemden çıkarsa ne olur? Yok ben onun biat etmem, farklı bir yapı. Bu emperyal bir yapı. 1952'den beri NATO ile birlikte bu ülkede kan dökülen bir yapı. Binlerce gencimizi toprağa verdik. Kimin uğruna verdik? Alternatif uğruna verdik. NATO uğruna verdik. Halen de aynı sistem devam ediyor. Yani bugün BOP projesi dedikleri proje bugünün projesi değil. 1936'ların projesidir. Bugün biraz hızlandırılmıştır.
Biliyorsunuz Türkiye siyaset çok hareketli. Neler dönüyor sizce?
Vallahi benim de aklım ermiyor. MHP başkanı diyor ki APO'yu diyor. Öbürkü bilmem ne diyor. Ben hiç aklım ermiyor. Yani düne kadar işte terörist diyordu, bilmem ne diyordu. Nasıl işler ben anlamıyorum yani.
Kafalar biraz karıştı galiba.
Menfaat. Başka bir şey yok. Menfaat ve cephe bakıyor işler. Vatandaşı düşünen yok bana göre. Bir de vatandaşı düşünün kardeşim. Yani şehit aileleri var, bir sürü şeyler var. Değil mi şimdi? O gün benim bileğimi kesenler ne akar bak böyle kırmızı kan.
Türk bayrağı. Bayrağını seveceksin, toprağını seveceksin, vatanını seveceksin.
Türkiye siyaseti biliyorsunuz son günlerde çok karışık, çok hareketli. Sizce neler oluyor siyasette? Neden bu karışıklık?
Yanar döner işler yapıyorlar. Bir o tarafta bir bu tarafta yapıyorlar. Kendi söyledikleri kendileri inanmıyorlar. Bahçeli Özgür Özel bir şeyler söylüyor. Arkasından da meclis kapısına karşılaşıyorlar. Bunu siyaseten söyledim diyor. O zaman doğru olarak niye söylemiyorsun? Millet senin iki söylediğini mi dinleyecek? Birinden birisini söyle anlayalım. Haliyle iki türlü konuştuğu için bir şekilde onlara inanmıyoruz. Ne yapıyorlar? Şimdi şöyle, kendileri güzel güzel yiyorlar, içiyorlar, geziyorlar, tozuyorlar. Kalkıp da bize de böyle böyle idare edin diyorlar. Kardeşim idare edeceksek idare edelim. Peki yediklerinizi bize göstermeyin. Bir de kafeteryalarda, büyük lokantalarda falan görüyoruz havalı havalı hareketler falan. Peki niye bunu yapıyorsun? Diyorlar ki kimse aç diye açtı diye bakın herkes yiyor. Ne kadar bir nüfus kitlemiz var? 87 milyon. 17 milyon bunu yiyorsa onları gösteriyorlar. Bakın bunlar diyorlar. Geride 70 milyon var. Hadi 10 milyon ortaya çıkmıyor. 60 milyon perperişan. Kardeşim siz 17 milyonun görüntüsünü yayınlayıp da 60 milyonu pasifize mi ediyorsunuz? Rahmetli Özal Amerika'dan ameliyat olmuş geliyor. Karikatürcü çizmiş. O zaman Cafer Zorlu mu kimi de? Diyordu ki karikatürde hoş geldin bypass. O da millete diyor ki hoş bulduk paspas. Bizi paspas yapmışlar, çiğniyorlar. Biz de alıştık. Bir de bakıyorum belgesellerde lemurlar falan gözüküyor. Bölgesine girenlerle savaşa giriyorlar. Giriyorlar ama yavrular da var. O savaşın içerisinde yavruların sırtını alıyorlar ve kendilerinin bölgesine almayan diğer lemurlarla kıyasıya savaşıyorlar. Bir tanesi beş tanesine karşı çıkıyor. Ama yavrusunu da kaptırmıyor. Yavrusu da bir ara belinden düşerse o savaşın içerisinde yaralanmayı göze alıyor. Gene gidip boynunu eğip yavrusunu sırtına alıyor. Biz de bu savaşın içerisinde öteden beri varız. Yavrularımız bunlara alışkın değiller. O zaman ne oluyor? Bunları kendimize uyumlamak için, uydurmak için, şekillendirmek için onları da biz sırtımıza alıyoruz. Nereye kadar? Karşımızdaki de geri çekilmiyor ki ya. Üstümüze varıyorlar. Son nefesimiz nereye kadarsa oraya kadar bu ekonomik savaşın içerisinde dayanacağız. Başka alternatif varsa, bir bilen varsa çıksın gelsin bana söylesin. Belki derler ki sen bilmiyorsan biliyoruz, şu şudur. O değil, bu bu değil. Ne yapacağız? Bir şekil bulduk. Bir gün iki öğün yiyorum, bir gün tek öğün yiyorum. Şimdi kendimi alıştıracağım ki haftada 5 gün tek öğün yiyeyim. Haftanın son 1-2 günü iki öğün yiyeyim. Ki daha fazla kilo kaybetmeyeyim. Yoksa öyle olması olmuyor. Bir de eskilerimizi çevirebilirsek tersini, ters yönünü çevirip de yeniymiş gibi sırtımıza giyeceğiz. Ya da onları artık işte ütüleyeceğiz, şekillendireceğiz veya sökük yerlerini dikeceğiz. Ütüleyip tekrar onları giyeceğiz. Eskilerimizi fazla giyeceğiz ki mutfağımıza yetişmiyor da Az miktarda katkı olsun. Ne yapalım? Oradan kıs, buradan kıs, şuradan kıs, dişinden kıs, tırnağından kıs, günü akşam edersin. Başkaları başka mı yapıyor? Görüyorum herkes benim gibi, ben de herkes gibiyim. Herkes nasılsa ben de öyle. Bana artık acımıyorum. Benden sonrakilerine de acındırmamak için onlara ön olmaya çalışıyorum. Bir arkadaşım vardı Yozgatlı, Arif Durmaz, derdi ki biz atız onlar tay. Biz yürüyeceğiz, onlar peşimizden gelecek. At değiliz de biz önde gelen nesilden kişileriz. Onlar peşimizden. Onları gidebileceğimiz yere kadar taşıyacağız.